KIBRIS ekranlarından hepinize merhaba. Bugün Girne Çarşamba Pazarı'ndayız. Meyveler, sebzeler raflarda yerini aldı. Biz de KIBRIS ekibi olarak vatandaş ve esnafın nabzını tuttuk. Bakalım ne söylemişler. Merhabalar, satışlar nasıl gidiyor?
Vallahi fena değil yani. Çok şükür. Buna da şükür yani iyi gidiyor.
Vatandaş memnun mu sizce fiyatlardan, gidişattan?
Vallahi e, vatandaş bocalıyor çünkü e, her an değişebiliyor fiyatlar.
Satışlar e, bu aralar durgun gidiyor. E, biraz pahalılık var galiba. Halk ya tatilde veya okul açıldığı için biraz e, pazar alışverişine ara verdiler galiba.
Hı hı.
E, iyi olur inşallah.
Fena değil. Her şey pahalı ama alacak bir şeylerimiz vardır yani. O kadar da yoksul değiliz, Allah'a şükürler olsun.
Vallahi halkıma şunu söylüyorum. Kuru yemiş lüks olmuştur artık. Her geçen gün dolara bindikçe bunlara da biniyor yani. Öyle yüz yüz biniyor. Yani hiç öyle bir şey değil. Biz de şaştık yani. Yerli zaten almıyor. Turistler alıyor. Girne'de satışımız turistlere. Turistler de döviz aldığı için alışveriş yapabiliyorlar.
Merhabalar, sizce fiyatlar nasıl şu an pazarda?
Korkunç pahalı, korkunç. Yani Amerika'yla, e, İngiltere'yle, Avrupa'yla yarışıyor. Yani oradaki gelirle buradaki gelir eşitsizliği korkunç.
Çok pahalı. Her şey ateş pahası.
Evet.
Yani ne elinize atsan pahalı yani.
Evinizin ihtiyaçlarını alabiliyor musunuz?
Zorla. Yani yarım kilo yarım kilo, bir kilo bir kilo alıyoruz. Yani eskiden daha önce çok fazla alıyorduk ama şimdi alamıyoruz.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
Vallahi fiyatlar uçtu gider. Çünkü bu ülkede üretim yok. Üretim olmayan yerde taşıma suyla değirmen dönmez. Domates yüz lira, yüz otuz lira, salatalık yüz lira, börülce yüz elli lira. Yani üretim, üretim, üretim olmasa hiçbir şey olmaz.
Çok pahalı. Yani açıklaması zaten görünüşte görünüyor. Yani kıyafet olsun, yiyeceklerde olsun, sebzelerde olsun çok pahalı.